Dağımız yok. Elektro. Direkt başlıyoruz. Aşırı iyi resim. Yediydik zaten. Bir dahakine yapmamaya çalışacağım. Tamam, her şey kendi kısmında olsun, konuşulsun. The Marvel of the Age, Dean by Steve Dolman. Şurada şöyle bir bakacak bir şey daha var mıymıştır falan. Oğlum çok iyi ya. Bayağı iyi ya. Demir Adam'ın ilk filminde Demir Adam'ın dövüştü o büyük Demir Adam'ın boyutundaki gibi bir şey büyük ihtimal. Başka diyecek bir şey var mıdır? Teker teker çizgi çekmişler, teker teker beneklendirmişler. Şurada gittikçe sıklaşmış çizimler falan. Sadece şuraya bile bayağı bir uğraşmışlar. Bu elektroyu yapanlar kapağa bayağı önem veriyorlar it seems. Güzel de yani işlevsel hani. Bak şimdi fark ediyorum, şuralara bile siyah siyah böyle bir gölge vermişler falan. Gayet güzel bir işçilik var yani. En azından şu sayfada var yani. Güzel ya. The Marvel of the Age by Steve Dolman dedik. Son bir kere durayım. Diyecek bir şey var mıdır? Şöyle dursun. Devam. The eminent Professor Zog receives an urgent letter from England. It's from my old Oxford schoolmate, Sir John Chadwick. From my old Oxford schoolmate. Oxford, Oxford, Oxford. Oxford'da falan okumuş böyle. Dünyanın en iyi üniversitesi büyük ihtimal o falan. Dünyanın en iyi üniversitesinden mezun. Aşırı zeki, aşırı derecede karizmatik, aşırı derecede iyi falan. Bunlar hep Tony Stark elementleri zaten biliyoruz hani. Öyle. Keşke Oxford falan bir şeyler demeseymiş. Oxford. Doğru mu okuyor? Oxford, Oxford. Oxford School. Oxford diyeceğim. Yanlışsa da canları cehenneme akıyor. Onunla uğraşamam. Diyecek bir şey var mı? Burada bir duralım. Belki sövecek bir şeyler gelir aklıma. Şurada şu ince ince bir sürü kare çizmişler falan. Çizmeye uğraşmışlar. Tamam. Düşünmeye devam. Düşünmeye devam. Ama kendimi tutamıyorum şuna bakmadan. Suratı falan da çok iyi ya. Hani bir şekilde bakışına o ölümcüllüğü vermişler ama yine de kötü bir insan değil. İyilerin koruyucusu ama aşırı derecede kuvvetli bir insan falan. Böyle o bakış atabilir miyim falan. <laughs> Atamam yani. Ya. Çok çok iyi çizim ya. Aşırı işlevsel yani. Burada bir tekrar duracağım. Çizime bakmaya devam etmek istiyorum. Saldık. Devam. Dear Professor. Şuradan bir tık daha yaklaştırsak oluyor sanki. I am in terrible trouble. A hidden fiend has murdered four of my family. It's a ghost. I beg you to bring Electro to help me before we are all messed up cold blooded. Cold blood. Massacred.
On, on, up demesi lazım da bence, emin değilim. Yours şey John Chadwick işte. Sue Chadwick bir şey. How strange, Sir John's family murdered by a ghost. Electro old man, we're off for England at once. Bir kere daha gitmişlerdi demek ki, ne zaman şu an hatırlayamıyorum ama. Wasting no time, Zog and his Iron Man speed across the Atlantic. After a long struggle against stormy weather, the shores of England are reached. At last we're safely here. Ah, there is Chadwick Manor. We'll soon see what this mystery is all about. Okay. Upon landing his plane, Zog is eagerly greeted by Sir John Chadwick. Sir John, I am glad to see you. Thank the Lord you're here. You're as pale as a sheet. Is anything wrong? Last night it struck again. Within Chadwick Manor. Jesus, bayağı bir hikaye anlatıyor lan. Şu resmi görüyor musunuz mu oğlum? Şu resim kendi başına çok şey ha. Hani bir şekilde odanın büyüklüğünün hissini de verebilmişler falan. Çok çok başarılı bence. Şöyle bir şey çizmeleri. Hani böyle bu kadar ufak olmuş bu insanların boyutları falan. Hop ta tavana kadar gitmek için ama bayağı bir gitmemiz gerekiyor falan. Aşırı hoşuma gitti şu an. Genelde iyi bir şey değil çok yazı olması ama that's good to look at at least. Burada bir duralım. Diyecek bir şey var mıdır? Nope. Devam. Within Chadwick Manor, Manor falan. After introducing his daughter Ellen, Sir John tells a blood-chilling tale of eerie disasters. Bu Eerie'da fairy falan. Bunu konuştuk sanki hatta bir kere de böyle peri var içine büyü girmiş ama şey büyüsü. Böyle akıllı yaratık büyüsünden çok ilkel olan ama büyü güçleri olduğu için çok cadı kazanı vari bir büyü falan. Ama bir yandan da işin içinde insanlar değil periler, Jack işin içinde falan gibi. Bu güzel bir tanım oldu. Bir durayım. Büyük ihtimal yetti ama yine de bir duruyor. Devam. Last evening our old servant Jeffrey was inhumanly murdered, just as others before. All these horrible slayings began to occur a few weeks ago. My aged sister was preparing to retire. Suddenly, we heard a shrill scream from her room. I rushed upstairs and saw the most horrible sight ever witnessed by mortal eyes. My aged sister was preparing to retire. Bu bence hikayenin kilit noktası şu an. Bunun etrafına dönecek her şey. Haklı çıkarsam bundan sonra daha sık haklı çıkma ihtimalim var bence. Çünkü bundan sonra böyle de bakmaya başlayacağım. Birisi ortada bir sorun var, bir mystery var falan.
O kişiye gittik. İlk ölüm hakkında birden fazla ölüm varsa verdiği detay şey çıkıyor diyeceğim. En azından sık bir şekilde böyle oluyor diyeceğim. Devam. Suddenly we heard a shrill scream from her room. I rushed upstairs and saw the most horrible sight ever witnessed by mortal eyes. My sister was being strangled to death by a pair of huge black hands. Nothing else was visible, just those two terrible hands. Büyük ihtimal elektronik falan bir şeyler. Bakalım. She died quickly. Yine bakın aynı adamın surat şeyleri var. Bu bir şekilde bir üslup mu oluyor? Başka bir şey mi? Not sure ama aşırı derecede aynı adam elementleri kullanıyorlar. Bu sefer çenesi menesi değil de gözler. O gözler o geçen bilmem kaç sayı önce büyücü olan, işte sonra tekrar başka bir büyücü olan falan, manyak bilim adamı falan, kediyi kocaman yapan falan. O adamın gözleri falan var yani burada şu an. She died quickly. A maniac's laughter rang out and the hands flashed down in mid-air as though they were on strings. Now four more have met death. My daughter and I are the only ones left. I mean, a pair of hands without a body, a maniac's laughter sounds fantastic and all too true. Sir John, I shall bring in Electro and station myself in your front hallway tonight. This ghost may strike again, and if it does, we shall give it a mighty warm reception. We are grateful to you beyond words, Professor falan. Zog tensely awaits the nocturnal visit of the ghostly killer. I hope I will not be disappointed. Suddenly, as the hall clock strikes 12, the front door slowly opens. Bong, saat tam 12'de geliyor falan. A pair of giant black hands appear as if by magic. Şu parmağı falan da böyle bir düz çizmişler, diğerleri kırımlıyken falan böyle bir yanlış görüntü falan şey. İçimiz böyle bir şey oluyor. Zombi falan gibi hissediyoruz az buçuk da olsa. Devam. 19 off. Büyük bir sivrisinek var. Şunu halletmem lazım. Devam. Here is Mr. Invisible Killer now to turn Electro on him. Click. The Iron Man attacks the mysterious owner of the fleeting hands. The battle is on. Yumruklarla dövüşüyor resmen. The Metal Man is swung through the air and he etti. With a crash like thunder, smashes against a great pillar.
Pillar. Bunların adı Pillar'mış yani. Geçen sütun. Sütun ha. Bunlar sütun, evet. Geçen bunu hatırlamaya çalıştım. En son ne dediydim? Bir şey dediydim ama devam. Wham çarptı falan. Şunu güzel çizmişler. Havai fişek gibi olmuş. Böyle bir havai fişek olsaydı geceleri böyle beyaz beyaz da parlayabilen falan bayağı sarardı izlemesi diyoruz. Bu da tam bir sanki bir şey var. Köpek balığı hissi var sanki. Evet, onu da dedik. Burada bir durayım. Yani bir şey demeyeceğim ama ne olur ne olmaz. Şurada şöyle bir ayrıntı fark ettim. Sarı, yeşil, kırmızı gidiyor. Sarı, yeşil, mavi, kırmızı gidiyor. Belki de bir şekilde bu büyü vari bir şey oldu. Olurken Elektro sarıldı böyle bacaklarından falan. Bu çizerlerin detayları koymaktaki inceliğinden dolayı bu noktayı işleyecekler. Bakın işte bilmem kaçıncı sayfada böyle mavi mavi çizdiydik falan. Belli olsun falan diye diyecekler. Şeyi de fark ettim. Mavi tonlarında renkler kullanmaya başladılar. Çünkü bir şekilde bu büyücünün şeyi mavi böyle yaptı büyü falan bence. Sonra bu mavi oldu. Yerler mavi beyaz oldu. Arka plan mavi. Şurası yine mavi, açık mavi gibi falan. Böyle. Şurası direkt transparent olmuş. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Şurası ile şurası tıpatıp aynı görüntü gibi. Sanki arkası görünüyor gibi olmuş. Bu ne oluyor? Bu ne oluyor mu? Bunu bir düşüneyim. Şu beyazlık mesela yok. Ama şey var yani. Tıpatıp aynı renk falan. Bunu ben bir düşüneyim. Not sure. Devam. With a crash like thunder, smashes against a great pillar. Wham falan. If Electro can't stop you, perhaps this will falan etti. Ne oldu? Eller ya şöyle oldu ya da bu taraftan bakıyoruz ya aslında böyle olan eller bize böyleymiş gibi görünüyor. Bilmiyoruz ama bence böyle oldu. Ya şurayı da gördüm şimdi, yalan yok. Bir şeyler oldu belli yani. Şöyle yani. Şöyle bir şey olmuş, hiçbir şey yapamıyorum. Kelepçeli gibiyim falan filan gibisinden bir hissi var o hareketin bence. Ama çok da yok. Neyse demiş oldum. If Electro can't stop you, perhaps this will, bang bang falan sıktı. Human blood spews apparently from nowhere. Zorg's bullets have found their mark. Hurrah falan etti. Adam görünmezmiş IQ. Ya da yaratık artık neyse. Leaving a stream of blood, the unseen being flees into the night. What happened? We heard the shots. Good heavens, was it here again? Yes, I've met the invisible slayer, but who lives over yonder? There's a direction in which the trail of blood leads. <clears throat> What falan, bunu yine eski dostlarından başka bir tanesi çıkacak büyük ihtimal. Devam mıdır? Şurada bir şu renklere falan bakıp geliyorum. Devam. <clears throat> Devam.
1948. Jesus. Why does the state of Basil Drake? Could he be mixed up in this terrible thing? Soru işareti, ünlem, daha büyük, daha ciddi. I think so. I'm sending Electro there at once. The Wonder Robot speeds to the home of Basil Drake and crashes through the other gate of the courtyard. Bam falan. Meanwhile, in a third story window, a strange figure with a leering face and maniacal eyes watches. It's Basil Drake. My trusty ghost has struck once more. But what's this? Falan. Under Zorg's control, the metal giant advances nearer and nearer to his bewildered prey. <clears throat> Crash falan. İçeri girdi. What trick is this? A robot. Sir John has found me out before I could finish him with the rest. But this mechanical freak cannot withstand my gorilla herd. Releasing a secret lever, Drake turns loose a herd of enormous wild gorillas. Aa falan. The mammoth monsters fiercely attack Electro. Growl falan. Çok da çocuk tarafı da var ya bu hikayenin. Şimdi fark ediyorum, koca kediler, koca maymunlar falan. My hunch was certainly correct. Basil Drake is the man behind these murders. And to think he wanted to marry Ellen. I shudder at the very thought. And to think he wanted to marry Ellen. Kız yani benim tahmin yanlış o zaman. Ha. Ablayla bir alaka çok yok. You apes aren't quite though tough enough to withstand an iron fist. Pow, işte ne oluyor? Kaba kuvvet gücüne karşı elektroyu kullanan Profesör Zog'un beyni kazanıyor. İşte ne oluyor? Tanrıların, Yunan tanrılarının titanları devirmesi oluyor falan. Aynı hesap şeyde de var. Thanos, Titan, Iron Man, insan, ufakça cürt ama o kendine o büyük insanlarla dövüşebilecek derecede büyük, boylu poslu bir makine zırh yapabildi falan. Elektro'da da aynı mesaj var. Yani bilmiyorum yazarlar aynı mı değil mi ama kesinlikle aynı hamur. Yani Iron Man ve Electro. Açık ve net. Bunu çok rahat söylüyorum yani şu an. Okey. Burada bir duralım. Diyecek bir şey var mıdır? Nope. Devam. 19. Bak bak bak, yine uçuyor buralarda bir yerde. 1949. <clears throat> Here's another very good trick at the one, birini tuttu, diğerlerine vuruyor falan. Burada şey de güzel. Simsiyah arka zemin. Resmen simsiyah. Şunların şu kahverengi, siyah karma çizgilerini falan vurguları artmış falan. Bir de şu kırmızı beyazı kullanmışlar. Şurada da mavi kullanmışlar. Burada da böyle bir renk şölenimsi bir şey var yani. Şurada bir ninja kaplumbağalar var, sarı zemin falan, bir mavi kareler, bir sarı zemin falan bu evde. Çeşitli bir evmiş diyecektim ki şu an başka bir evdeyiz Abdullah. Evet, haklısınız. Öyle. Burada bir durayım. Diyecek bir şey var mıdır? Nope. Devamdan. Having completely conquered the wild gorillas. Hepsini öldürmüş, kafalarını koparmış falan, öyle demiyor. Conquered falan. Electro dashes up a stairway. Now to get to the fiend that is responsible for this falan. Merdivenlerin falan bayağı ufak olması lazım ama yine de ufaklar falan, tamam, sorun yok. Yani Elektro'ya kıyasla daha küçük olur diyecektim ama aslında yine küçükler şöyle bir düşünce falan. Sorun yok yani. However, another surprise awaits him. Aha, the invisible one. We meet again. A strange struggle takes place. An iron robot versus an invisible monster with giant hands. I can't see you, but I've got you. With a vice-like grip, Electro strangles the unseen being. And this ought to make you invisible for keeps. Ha böyle bu bir dakika. Anladım ama anlatabilecek bir seviyeye gelip geliyor. Hani bu yaratık her neyse görünmez olup öldürmek için kullandığı görünmezliğini falan. Bu da şey diyor işte. Şimdi tutulmak için, benim tarafımdan tutulmak için ölümsüz olmalısın. Bu da seni işte benim tarafımdan tutulmak için ölümsüz yapan şey olmalı falan tarzı esprivari bir laf ediyor. Or falan etti. Bu da maymunlardan bir tanesi. Devam diyoruz. Aa, cough, cough falan böyle öksürüyor falan herhalde. That takes care of you for a while falan. The ghost is rendered senseless. Electro crashes into Drake's room. Bu da bu Elektro'nun temsili hali büyük ihtimal. Bam diye içeri girdi. Orada bir patlama yarattı yani böyle kendisi olarak patlamaya sebep oldu. Bu da hızlı bir şekilde gelmesini şeyi falan. İlginç bir sembol oyunu olmuş. Ne gerek var? Çok da gerek yok ama yaptıkları için de çok da kötü de olmamış. Bir şunu düşüneceğim ama. Aklıma direkt Phoenix falan geliyor. Fawkes falan.
Bir duruyorum. Belki diyecek bir şeyler çıkar. Devam. Bam etti. Looks like I am too late falan. Adam ölmüş, kendi kafasına sıkmış bir şekilde telepati falan bok püsür bir şey oluyormuş herhalde. He couldn't bear the thought of facing Electro, so he committed suicide. It's awful, yet he deserved it. How gruesome falan. I have an idea. Let's hurry over to Drake's mansion and do some more investigating. Very well, I get my head and coat. They arrive at the eerie castle of untold horrors. You shall have to be both cautious and alert, my friends, because anything may happen falan. Böyle gri duvarlar ama simsiyah bir yüzey falan. Bu da çok etkili olmasa bile fena değil. Bak yine mavi kullanmışlar kapı ve camlar için, hani bu mavi bir şekilde bir şey rengi oldu yani bu hikayede. Yani böyle Zog'un üstündeki kıyafet de mavi, gökyüzü de mavi, eyvallah ama en azından düşmana dair çok fazla mavi vardı etrafta. Bence bir anlamı, bir hissi, bir şeyi var ama diyebilir miyim? Bir düşüneyim. But I don't think so I can say yani. Devam. 1950. They reached Drake's death chamber. He is dead, all right. Look and note. Revenge is sweet. Sir John, you refused to allow me to marry your daughter, so I swore to get even. With the aid of my invisible chemical formula and faithful Chandy, bence bu çimpanzi falan gibi bir şey. I have accomplished my purpose. Now I die happy, but Sir Drake. The man must have been mad. The sooner we leave this horrid place, the better I shall like it. I call the police at the Zog. Suddenly, I mean, they are frozen with horror. In the door stands the towering figure of Chandy, Drake's Ethiopian servant. Former and faithful Chandy. Tamam, şey değil, çimpanzi falan değil yani. Arr etti falan. Frankenstein gibi bir şey bu da. Stop or I'll shoot you in your tracks. Kill, kill, I kill falan bu yaratık böyle sesler çıkarıyor. Bu iyi falan etti. With a well-aimed bullet, Zog ends the murderous giant's life. You asked for it falan. Bang, patladı. This solves the mystery of the floating hands. Chandy was smeared from head to foot with Drake's queer invisible chemical. Therefore we could see nothing but his hands. Now the stuff has evaporated. Look, here is where my first bullet hit him.
Zog telephones Scotland Yard and the police take charge. This finishes our job. I'm glad to get away from this terrible house. Professor, there is no doubt that we owe our lives to you and your wonder robot. Finish bir H bile koymamışlar. Aşırı ayar oldum şu an Elektro'ya bu hikayeyle beraber. Neden? Neden Abdullah düşünüp geliyor. Enerji o kadar basit ki, o kadar bir aptal anlatılıyor gibi ki böyle falan. Kötü deli bir profesör var. Görünmezlik bir şey bulmuş. Bir tane dev bulmuş bir yerden. Etiyopya'dan falan getirmiş. Ethiopian Monster falan bir şeyler dediler. Onu böyle görünmeze boyayıp yanındaki adamı, akrabalarını öldürmeye başladı. Revenge alıyor sözde. Ne oluyor? İşte bütün mesele bunun kızıyla evlenip evlenmemesi falan. Zog bizim yakışıklı, karizmatik, zeki, her şeyin kusursuz olduğu karakterimizin bir tane Elektro diyor robotu var falan. Ama sadece Elektro değil, Zog'un kendisi de zeki. O da onun için arada bir ateş ediyor falan böyle. Yani çocukların bile eğlendiğinden şüpheliyim şu an bu hikayeden. <clears throat> Bilmiyorum. Umarım böyle bu kadar saçma sapan olmaz. Umarım bir derinlik, bir anlam olur böyle. But ama not cool. Şu an kesinlikle not cool yani. Şu finish şeye bakın yani, bitişe falan. I'm glad to get away from this terrible house falan. Mutlu son falan sözde yani. Saçma sapan bir hikaye benim için mutlu son falan değil şu an. Mesela. Not cool. Diyecek başka bir şey var mıdır? Devam. Follow the further adventures of your favorite characters in the next issue of your favorite magazine, Marvel Comics. Buna bile çizmişler böyle çizgileri falan. Ama şu that's for sure yani bu Elektro'yu çizenler çizgi çekmeyi seviyorlar. Ben kendim çizgi çekmeyi seviyorum. Şurada kare yapmışlar bir sürü gölge babında falan. Güzel. Bir sürü gölge yapıyorlar. Baksana şuna falan bile nasıl uğraşmışlar yani. Hep böyle gölgeler, mölgeler, kare, bir sürü çizgi. Bak şu an görüyorum. Şuralarda kare, şuralarda çizgi, şuralarda kare, şuralarda çizgi tekrar falan. Yine şuralarda bir sürü çizgi, kare, çizgi, kare. Acaba bunları böyle özellikle birine mi yaptırıyorlardı yoksa adam kendisi ciddiyle uğraşmayı seviyor muymuştur? Bir kişi mi, iki kişi mi, üç kişi mi? Not sure. İlginç yani. Sadece şu resim bile kolay bir resim değil yani. Sırf şu gölge muhabbetlerinden bence. Öyle. Diyecek son bir şey var mıdır? Nope. Devamdı. 1951'da Vision diyor. Şurada bir ufak bir DİN görüyorum. Şuradaki zaten kesindir. Şunlar da DİN. Şu da DİN. Ben ilk bunu gördüydüm ama diyecek bir şey var mıdır? Aha, Nazilerle dövüşüyor falan. Bu da İkinci Dünya Savaşı'na katılıyor artık. Bu da tarafını belli ediyor. Bu da İyilerin tarafında Cert Cürt. Kim kaldı? Terry Vance kaldı. Böyle olmayan. Başka The Angel, o bir iki kere bir şey ettiydi ama genelde yok. O var. Elektro yok. Aynen, Elektro direkt gitmiyor çünkü Elektro bütün Nazi şeyinin sonu zaten falan biliyoruz. Bir sayıda bir sayfada, hatta bir karede, hatta maksimum iki karede bütün Naziler diz çökmüş olur yani Elektro işin içine girerse. Not cool. Durum bu sanırım. Diyecek başka bir şey var mıdır düşünüp geliyorum. Nope. Hadi görüşürüz.